Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Halimi sor galiba zor. Sarmadı sanırım bu boktan yok.
Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Craftrise Skywars'ın 3. bölümüyle beraberiz. Yanımda Umut'la Emir var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar biliyorsunuz ban yemiştim. Çok <laughs> üzüldüm bir şekilde. Banım açıldı ama hakkı olarak değil, yani süresi bittiği için açıldı. Yoksa adminler vesaire açmadı. Emir seni keseyim Emir.
Daha yürü git ya.
<laughs>
Aha bu adamı keseceğim.
Dur o Emir ten yedi.
Ölüyorum.
Emir ten yedi. Videoda takım olsak ne olur Emir?
Abi nasıl? Kafayı yiyeceğim ya.
Şu an abi 3 canı kaldı. Neyse konuşmamı...
<laughs> Öldü lan adam.
Ne yapıyor oğlum adam? Çok değişik şeyler yaptı. Her neyse arkadaşlar banım açıldı ve şu anda 9000 puanım. Yani girdiğim gibi bir oynayayım falan dedim. Bu arada gece olduğu için belki mouse sesi geliyordur.
Kaç? 20 bin.
Mouse sesi geliyorsa da aşağıda yorumlarda falan belirtmeyi unutmayın. Videoya da like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar banım açıldı fakat yani adamlar artık 3 günde, yani 3 günlük ban yemiştim ben. 3 gün içerisinde bana 10.000 puan fark attılar. Benim bu 10.000 puanlık <laughs> farkı kapatmam benim çok günümü alır. Tabii ki ben kasarken onlar kasmıyor mu? Tabii ki kasıyor. O yüzden ben kasmaya devam etsem de etmesem de yani sıralamaya giremem. Girsem bile en fazla 5. olurum. O da nasıl olurum diye sorarsanız 5. falan banlanır. 1. vesaire işte. O yüzden girebilirim. Çünkü zaten 1. ile 2. tekrar banlamışlar. Bu sıralamadakilerle alıp veremedikleri var galiba bu <laughs> adminlerin vesaire. Anlayamadım. Biraz hile korumalarında sıkıntı var. Böyle Ender Pearl atacağım. Tekrar gideceğim, yanarak ölsün. Evet, <laughs> yanarak öldü. Ama kasmayacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kasmayacağım. Çünkü yani tek başıma aşırı zor oluyor.
Hı.
Bir dahaki aya bir iki kişi toplayacağım. Ben bunu açık açık söylüyorum. Bir iki kişi toplayacağım Mayıs ayına.
Zaten herkes yapıyor oğlum.
Herkes yapıyor. Dur biraz canım çoğalsın ya. Bir iki kişi topladıktan sonra başlayacağım kasmaya. Mayıs ayı galiba, aynen Mayıs ayında. Tabii ki okullar açılmazsa diye. Büyük ihtimal açılmaz. Emir sence açılır mı?
Ramazan'da da kasabilirsin.
Ramazan'da sahur yayını, sahurda sıralama kasıyoruz.
Ramazan'da.
<laughs>
Ama zaten okul açılmayacak ya büyük ihtimal.
Bak güzel olur.
Bence de açılmaz. Baksana oğlum, dünya bitmiş halde. Adamlar sokağa çıkma vesaire getiriyor bak. Yani böyle bu iş.
27 bin olmuş <laughs> koronavirüs Türkiye'de.
1 milyon vaka var.
600 kişi de ölmüş.
300, 1 milyon 200 bin vesaire. O yüzden okulların açılacağını zannetmem. O yüzden Mayıs ayında tekrardan kasmaya başlayacağız. Gene ban yersem bu arada şu adamla da artık vs atalım ya. Vallahi sabahtan beri konuşacağız diye.
Şeyi fark ettin mi? Kanatlar değişmiş.
Nasıl değişmiş?
Değişmiş bildiğim bak kanatlar. Son oyuncu stil olmuş.
Oo, ölmeyelim ya. Hii, ok mu? <laughs> Oğlum ben lav kullanmadım. Sen de ok kullanma. Ayıp. Gel buraya.
Kesersin bu arada onu. Chestplate.
Dur, yemek yemem lazım. Chestplate kötü. Konuşacağım diye şey yapamıyorum. Emir sen konuş, ben burada adamı keseyim.
Evet arkadaşlar, şu anda Yasin'in elinde olta var. Birbirine balık tutmak için olta atıyor.
<laughs>
<laughs> Abi olta spam çok sinir bozucu değil mi ya?
Hem de nasıl?
Bak ya. Kanser oldum anasını.
Ya bitir şunu artık.
Dişlerim kaşındı anasını satayım seni.
Abi öldüm ya.
<laughs>
<laughs> Öldüm ya.
Bakalım ne yapıyor şu anda? Geri gidiyor, ileri gidiyor. Lütfen oyna artık papara resona. Canı rejenleniyor, onun da canı rejenleniyor.
Al.
Aha, alan daralıyor. Ortaya geç, ortaya geç.
Emir bahisleri yatıralım gel. Sence kim alır?
Ortaya geç. Yasin tokat yiyecek gibi ya. Yasin tokat yiyecek gibi ya.
Bence de. Bence de.
<laughs> Yasin bir anda bak, koş üstüne oltayla dışarıya at onu.
Yok canım, ne tokatı.
Aynen öyle, aynen öyle. Öldü, öldü, öldü. Hadi oğlum.
Yasin öldü.
Öldün Yasin. Aha kazandı.
Aldım aldım aldım.
<laughs>
Yıldız.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> oyun kazanmak uğruna <laughs> kaç kalple aldım, nasıl diyor. Her neyse arkadaşlar, söylediğim gibi. Bu arada Emir teşekkür ederim sunduğun için. <laughs>
Rica ederim. YasinTnc sıç. Ne?
Sıçmışsın. He, sıçmışsın, birinciydin.
Anlamadım.
Ban yedim çünkü video.
<laughs>
Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Bu arada craftrise videolarına 300 like vesaire geliyor. Bu videoya da bir 350 like gelirse çok güzel olur.
Hayır, 400 gelsin. Tam eşit olsun.
400 400 400.
400 mü gelsin? 400 gelirse facecam mi açıyorsun yoksa?
Aynen. Evet, facecam açıyorum 400 gelin.
<laughs>
Canı gönülden inandık buna kardeşim.
Allah, ortadaki kim, sen misin?
Vallahi. Kamera alırsanız alçarım.
Arkadaşlar bu arada texture pack bana ait. Benim texture pack'im. Soranlar olursa diye şimdiden söyleyeyim. Açıklamada da linki oluyor. Bazıları beğenmese de <laughs> Emir gibi kekolar beğenmese de.
Beğenmesin.
Emir neden beğenmiyorsun?
Adam salıyor.
Neden beğenmiyorsun?
YouTuber olmanın faydası ya. Free kill alıyor.
Emir
Hello, darkness, my old friend.
neden beğenmedin kardeşim oyunu?
Mal. <laughs> Nasıl düştü?
Kılıç uzun diye.
Amına koydum.
Kılıç uzun diye.
Kılıç uzun değil mi? Bu kılıç nasıl uzun olabilir?
Ya bırak Emir, daha indirmemişsin testleri, bana burada şey yapıyorsun.
Abi o İsmet RG pek şerefsiz indirmemiş bile. Arkadaşlar, arkadaşlarınızı düzgün seçin, yoksa böyle hainlerle.
Mal gibi kalıyorsunuz. Heh, aynen.
Aynen.
Hadi Yasin bak, bir tane adamı adasında tutuyorum, çabuk keser kili de.
Kıvırmaya çalışıyor şu an Yasin.
<laughs>
Görüyorsun.
Benim sesim geliyor mu?
Geliyor.
Evet geliyor. Bu arada Vişne son anda videoya yetişti.
Tabii oğlum, ben siz video
İnşallah mouse sesi geliyordur ya. Videoda biraz daha sesimizi açacağım. Sesimiz bastırır mı bilmiyorum ama.
Hadi inşallah bakalım. Ha, Yasin videoda açtı. <laughs> Şerefsiz ya. Sal, ben de salacağım. No. Onu no.
Adamı adada tutuyorum oğlum. Bak bir.
Aga bir şey diyeceğim.
Heh.
Oh, düşürdük düşürdük. Son 3 kişi kaldık. Evet arkadaşlar, bu partide kazanmaya çalışıyoruz. Bu arada Limonlu Vişne'de 10 partdır öldüğümüz için yeni geldi. Evet Vişne. Dinliyoruz.
Sağ ol. Hem saldı kanka senin videoda olduğunu <laughs> duyunca. Adamla anlaşma yaptım.
Konuşmuyorum.
Gel senle de vs atalım. Ben seni bir doğurayım.
Yok ben seninle vs atmam.
Niye?
Aşağı atlarım.
Aa, korktu korktu abi, illegal kasıyoruz.
Ege kendi geliyor.
İllegal kasıyoruz. GG win. Abi illegal.
Evet evet.
Arkadaşlar bu videoyu adminlere gönderiyorsunuz. YasinTnc illegal kasıyor diye.
Peki bu
Skywars birincisi oldum.
Vallahi. Aha. Oha Emir ne ara oldun?
Skywars birincisi.
Emir atının üstüne binmişsin.
Vallahi.
Dikkat et, at sana binmesin.
Bak birinciyim.
<laughs> Emir atının üstüne binmişsin.
Güldür güldür şov.
<laughs> Güldür güldür.
<laughs>
Her neyse arkadaşlar 3. parttan devam ediyoruz. Ben videoyu kesmedim bu arada. Tabii ki ölürsek kesmiş olacağız ama ölmeyeceğimiz için de kesmemiş olacağız. Anlayanlar like atabilir.
Yasin seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Bu arada gene gece.
Ya no.
Craftrise'dan tanıyan arkadaşlara da bu arada sadece yani beni Craftrise'dan
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim.
beni takip etmeyip de Craftrise'dan görüp takip etmeye başlayan arkadaşlara da çok teşekkür ederim.
Ben.
Evet, burada bir ney? Papa Response. Papa Response'da ilk elde çok güzel kapışmıştık.
Bu adam tam bir olta spamcısı ya.
Evet ya, biraz kanser.
Sal onu ya, sal sal.
Ya salıyorum ya.
Hiç uğraşma.
Öldürdü zaten yayla beni.
Lan lan.
Dur lan, belki aşağı atarım.
Bir şey diyeceğim.
Lan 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 lan
Söyle Vişne söyle.
Şey,
lan.
benim galiba pipim var.
<laughs> Allah Allah, ne diyorsun? Beyler Vişne'nin pipisi varmış, yeni öğrendim.
İnanabiliyor musun?
Umut. Umut bu birinci Umut.
Yasin bir şey fark ettim.
Efendim.
Craftrise'ın klientinde motion blur var otomatik mod yönetiminde.
He, açman mı
Harbi mi?
<laughs> Vallahi.
gerekiyor yoksa açık mı?
Evet.
Direkt açman gerek.
Açman mı gerekiyor? Oğlum başta söylesene. <laughs> Videonun baş... Aha. Beleşkili aldık. Helal be Umut be. İşte arkadaşlar.
<laughs> İşte arkadaşlar diyor.
Çok kötü bir şey yaptım. Parlak hareketliği fullledim.
Yasin kapat Yasin.
GG Ezvin. Kralın. Kralın. Oo, oyunu kazandık evet. Tamam, oyuna girmeyin. Kapanışı yapalım. Arkadaşlar dediğim gibi sıralama kasmayacağım. Mayıs ayında kasmaya başlayacağız tekrardan. Bu da herhalde son craftrise. Girmeyin dedim abi. Neyse, craftrise videosu olur. Videoya like atıp kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bye bye.
<laughs>
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Halimi sor galiba zor. Sarmadı sanırım bu boktan yok.